Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 24 Aralık 2020 tarihindeyiz. KPSS Ortaöğretim 2020 sonuçları açıklandı. Arkadaşlar hepimize sonuçlar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah herkes verdiği emeğin karşılığını alabilmiştir. İnşallah yüzünüz gülüyordur. Bundan sonraki süreçte neler yapmanız gerektiğiyle ilgili aslında biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle şöyle, 70 puanın altında kalan arkadaşlar bildiğiniz gibi hani baraj 70 puan kabul edildiği için 70 puanın altına genelde bir başvuru yapılmıyor. 70 puanın üzerinde aldıysanız alımlar oldukça başvuru yapabilirsiniz. Tabii ki yüksek puanınızın olması sizin için avantaj. Peki nerelere başvuru yapabilirim diye soruyorsanız arkadaşlar bunu takip etmeniz gerekiyor. Memurlar.net diye haber sitesi var, uygulama. Oradan da edebilirsiniz. Facebook gruplarından da edebilirsiniz. Birçok adresten edebilirsiniz yani arkadaşlar. Bunu da yorumlarda konuşuruz yine. Merkezi atama oluyor genelde büro personeli ya da veri hazırlama kontrol işletmeni gibi. Bu gibi alımlara başvurabilirsiniz. Belediye alımlarına genelde zabıta alımı oluyor bu. Bunlara başvurabilirsiniz. Adalet Bakanlığı alımları oluyor. Zabıt katipliği olsun, infaz koruma memurluğu olsun, bunlara başvurabilirsiniz. HSK yani Hakimler Savcılar Kurulu'nda yine zabıt katipliğine benzer şekilde büro personeli alımı oluyor. Bunlara başvurabilirsiniz arkadaşlar. Eğer meslek liseleri mezunuysanız, yani sağlık meslek lisesi olsun, diğer meslek liseleri olsun, şansınız biraz daha fazla. Özellikle bu sene için eğer ki sağlık meslek lisesi mezunuysanız arkadaşlar, üniversite hastaneleri de alım açıyor. Devlet hastaneleri de alım açıyor. Bunlara da başvuru yapmanız kesinlikle tavsiye ediyorum. İnşallah gönlünüze göre en güzel yere yerleşirsiniz arkadaşlar. Puanlarınızı ve atanmak istediğiniz kurumu yorumlara yazarak arkadaşlarınızla etkileşim halinde olabilirsiniz. Şimdilik bu videoda bu kadar konuşalım. Bundan sonraki süreçte yine iletişim halinde kalacağız arkadaşlar. Hepiniz için tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kendinize iyi bakın.